Duygusal izdüşüm, duygularınızı sağlıklı bir şekilde ifade etmenin yolu. Duygusal izdüşüm, duygularınızı ifade etmenin ve anlamanın güçlü bir yöntemidir. Duygusal izdüşüm, duygusal deneyimlerinizi sözlü veya yazılı olarak ifade etme sürecidir. Bu yöntem, duygusal deneyimleri daha net bir şekilde anlamanıza ve paylaşmanıza yardımcı olur. Peki nasıl uygulayacağız? Bir defter veya kağıt üzerine içsel duygularınızı yazarak başlayabilirsiniz. Bu özellikle karışık veya karmaşık duyguları anlamak için etkili bir yoldur. Duygusal izdüşüm, hissettiklerinizi anlatmanı ve içsel dünyanızı keşfetmenin bir aracıdır. Sesli olarak duygularınızı ifade etmek veya yazılı olarak ifade etmek, hissettiklerinizi serbest bırakmanın bir yoludur. Bu içsel gerginliği azaltabilir ve duygusal deneyimlerle daha sağlıklı bir şekilde başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Duygusal izdüşüm, içsel dünyanızı keşfetmenin, duygusal zekanızı geliştirmenin ve sağlıklı bir iletişim kurmanın bir yoludur. Bu teknikleri deneyerek duygusal izdüşümü günlük yaşantınıza entegre edebilir ve daha sağlıklı bir duygusal yaşam sürdürebilirsiniz.